Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Turistik Doğu Ekspresi'nin 2025-2026 kış sezonu seferlerinin bugün itibarıyla başladığını ve 1 Mart 2026'ya kadar devam edeceğini açıkladı. Uraloğlu, trenin Ankara-Kars hattında pazartesi, çarşamba ve cuma günleri, Kars-Ankara yönünde ise çarşamba, cuma ve pazar günleri sefer yapacağını belirterek sezon boyunca toplam 60 seferle 10.800 yolcuya hizmet verileceğini söyledi. Seferler kapsamında Ankara-Kars yönünde, Erzincan ve Erzurum'da, dönüş yolunda ise İliç, Divriği ve Sivas'ta duraklamalar yapılacağını aktaran Uraloğlu, yolcuların bu şehirlerde tarihi ve kültürel alanları gezme imkanı bulacağını ifade etti. Yaklaşık 33 saat süren yolculuk boyunca karla kaplı dağlar, vadiler ve tarihi yapılar eşliğinde eşsiz manzaralar sunulacağını vurguladı. Her biri yataklı vagonlardan ve bir yemek vagonundan oluşan trenin konforlu bir seyahat imkanı sağladığını belirten Uraloğlu, Turistik Doğu Ekspresi'nin 2019'dan bu yana 81 binden fazla yolcu ağırlayarak Türkiye'nin en dikkat çeken kış turizmi rotalarından biri haline geldiğini söyledi.